Akıllı akıllı duruyorsun değil mi oğlum? He? He neyi mi seyrediyorsun sen? Aferin oğlum. Ona. Aferin paşama. Akıllı mı duruyorsun sen? He oğlum? Yani niye bakmıyor? Çiçek mi oldun? He? Çiçek mi oldun paşam? Ya anneciğim. Akıllı akıllı duruyor musun sen? Aferin sana. Aferin oğlum. Ay. Ay. He. Alacağım kucağıma. Alacağım kucağıma. Kahvaltımı yapayım mı alacağım? Seninle gezmeye gideceğiz biz. Ya gezmelere gideceğiz. Değil mi oğlum? Alacağım merak etme.